Bugünkü analizimizde Bursa Gemlik'in emlak piyasasını masaya yatırıyoruz. Biliyorsunuz oldukça karmaşık, bir o kadar da enteresan bir piyasa burası. Şimdi gelin hemen konuya girelim. Bu piyasayı bu kadar konuşulur kılan bir rakam var, on üç yıl. Peki ne demek bu on üç yıl? Çok basitçe Gemlik'te bir ev aldığınızda o evin kirasıyla kendini ödemesi için geçen süre. Yani yatırımınızın size geri dönme hızı. Bakın bu süre Türkiye ortalamasına göre inanılmaz derecede kısa. Haliyle insanın aklına şu soru geliyor değil mi? Gemlik acaba bir emlak cenneti mi yoksa bu kadar parlak bir getirinin arkasında göremediğimiz gizli bir risk mi var? İşte biz de bunu araştıracağız. İşte bu noktada Gemlik piyasasının o meşhur paradoksu devreye giriyor. Bu on üç yıl rakamını anlamak için önce ne anlama geldiğini netleştireyim. Yani işin özü şu, amortisman süresi ne kadar kısaysa yatırımınız o kadar çabuk kâra geçiyor demektir. E bu da her yatırımcının rüyası tabii. Peki ama Gemlik'te bu süre neden bu kadar kısa? İşte işin sırrı burada. Yaptığımız analizlerde bu durumu yaratan üç ana faktör karşımıza çıkıyor. Birincisi, TOGG gibi dev bir sanayi yatırımının bölgeye çektiği yoğun nüfus ve tabii ki bunun yarattığı kiralık ev talebi. İkincisi, bu talebi karşılayacak modern, depreme dayanıklı konut sayısının çok az olması. Ve üçüncüsü, belki de en ilginci, risk primi dediğimiz şey. Yani bölgenin deprem riski satış fiyatlarını aşağı çekerken barınma ihtiyacı kiraları yukarı itiyor. İşte bu üçü bir araya gelince de ortaya tam bir mükemmel fırtına çıkıyor. Bu bahsettiğim mükemmel fırtına, Gemlik'te tek tip bir piyasa değil, adeta kendi içinde bambaşka dünyalar, yani mikro iklimler yaratmış durumda. Gelin bu zıtlığı daha iyi anlamak için piyasanın iki ucuna, en lüks ve en uygun fiyatlı bölgelere bir göz atalım. Önce lüksün merkezine gidelim. Karşımızda Ata Mahallesi. Burası modern villaları o harika deniz manzarasıyla pazarın en tepesinde yer alıyor. Rakamlara baktığımızda ise ortalama konut değerinin sekiz milyon Türk lirasını aştığını görüyoruz. İnanılmaz değil mi? Şimdi yüz seksen derece dönüyoruz ve bambaşka bir dünyaya, Demirsubaşı'na gidiyoruz. Burası şehrin en eski mahallelerinden biri ve şu anda dev bir kentsel dönüşüm projesinin tam ortasında. Peki buradaki ortalama değer ne kadar dersiniz? bir buçuk milyon liranın bile altında. Düşünün, aradaki farkı bir hayal edin. İşte bu grafik o derin ayrışmayı çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bir tarafta lüks konutlar, diğer tarafta dönüşüm bekleyen bölgeler ve aralarında devasa bir uçurum var. Bu da bize neyi gösteriyor? Gemlik'i tek bir ortalama rakamla anlamak, analiz etmek kesinlikle mümkün değil. Peki Gemlik'teki asıl büyük paradoks nerede yatıyor derseniz, sizi Gençeli Mahallesi'ne götürmem lazım. Burası fırsat ve risk arasındaki o ince çizginin en belirgin olduğu yer.
Şimdi normalde ne beklersiniz? Ülkenin en büyük sanayi hamlelerinden biri olan TOGG fabrikası burada, yani Gençeli'nin bir yatırımcı cenneti olması lazım değil mi? Bütün mantık bunu söylüyor. Ama işin tuhafı, verilere baktığımızda Gençeli'nin Gemlik'te mülk değeri en az artan mahallelerden biri olduğunu görüyoruz. Çok garip. Demek ki piyasa bir şeyden çekiniyor, bir tereddütü var. İşte o tereddütün cevabı ayaklarımızın altında, yani jeolojide yatıyor. Bakın uzman raporları ne diyor? Gençali, alüvyon bir zemin üzerinde, yani bildiğimiz gevşek, çamurlu bir zemin. Daha da önemlisi aktif fay hattına sadece beş yüz metre mesafede. Bu ne demek? Olası bir depremde zemin sıvılaşması denen çok tehlikeli bir durumla karşılaşma riski demek. Yani zeminin adeta bir çorba gibi olup üzerindeki binaları yutması demek. İşte piyasanın korkusu bu. Peki tablo bu kadar karmaşıkken bir yatırımcı ne yapmalı? Bu piyasada nasıl hareket etmeli? Aslında veriler farklı yatırımcı profilleri için bize çok net yol haritaları sunuyor. Değer artışlarına baktığımızda yine o iki ucu görüyoruz. En çok kazandıranlar kimler? Ya kentsel dönüşüm beklentisi olan Demirsubaşı gibi yerler ya da lüks talebinin hiç bitmediği Ata Mahallesi. En az artanlar ise ya piyasanın doyduğu yerler ya da işte o sismik riskin yüksek olduğu Gençali gibi mahalleler. Şimdi bunu daha da somutlaştıralım. Kendinize sorun, ben nasıl bir yatırımcıyım? Eğer bir değer avcısıysanız, yani risk alırım, uzun vadede dönüşümü beklerim diyorsanız, rotanız Demirsubaşı gibi yerler olmalı. Ama yok, benim için önce güvenlik, sağlam zemin diyorsanız, o zaman güvenli liman arayan biri olarak Hisar ve Umurbey'e bakmalısınız. Eğer tek derdiniz nakit akışıysa, yani kira geliri odaklıysanız, o zaman riskleri iyi hesaplamak şartıyla Balıkpazarı gibi bölgelerdeki o meşhur on üç yıllık geri dönüşü fırsatını değerlendirebilirsiniz. Peki, toparlayacak olursak, Gemlik'in emlak piyasası bize aslında ne anlatıyor? Bu işin asıl hikayesini.
Bu hikaye, sanayi devrimiyle gelen müthiş bir fırsatın ve hızlı kazancın hikayesi mi, yoksa jeolojinin, yani doğanın gücünün her şeyi nasıl değiştirebileceğine dair bir uyarı dersi mi? Galiba cevap sizin bu resmin neresinden baktığınıza göre değişiyor ama kesin olan bir şey var: Gemlik'te her metrekare, her bina aynı hikayeyi anlatmıyor.